Birbirine bağlı iki stratejik ortadır. İşte bu beşeri ve ekonomik temel üzerine bina ettiğimiz görüşmelerimizde münasebetlerimizi daha da derinleştirme irademizi bir kez daha teyit ettik. Bilhassa ticaret ve yatırım ilişkilerimizi halklarımızın refahına katkı sunacak şekilde ilerletmeye devam edeceğiz. Ülkemizin 17 yıldır fasılasız olarak Gürcistan'ın en büyük ticaret ortağı olması, ticari ilişkilerimizin sağlam temeller üzerine kurulu olduğunun açık ispatıdır. Evvelce belirlediğimiz 3 milyar dolar ticaret hedefini geçtiğimiz yıllarda tutturduk. Yeni hedefimiz olan 5 milyar dolara da emin adımlarla ilerliyoruz. Karşılıklı yatırımların teşviki noktasında kararlıyız. Gürcistan'ın sağladığı elverişli ortamın katkısıyla 2000'i aşkın şirketimiz ülkede faaliyet gösteriyor. Doğrudan Türk yatırımları ise 2,5 milyar dolara yaklaşıyor. Türk müteahhitlik firmaları ise üstlendikleri 5,5 milyar dolar değerinde 300 projeye ek olarak Gürcistan'ın altyapı projelerine yoğun ilgi gösteriyor. Ayrıca kıymetli mevkidaşımla ulaştırma ve lojistik alanlarında yürüttüğümüz ortak projeleri de değerlendirdik. Orta koridorun bel kemiğini teşkil eden Bakü, Tiflis, Kars demiryolu, bu hattın tam kapasite çalışmaya başlaması hepimiz için ehemmiyet arz etmektedir. Ciddi potansiyel arz eden savunma sanayi ve askeri alanda işbirliği konusu da gündemimizin başlıca konuları arasındaydı. Değerli basın mensupları, görüşmelerimizde bölgemizde ve uluslararası arenada olup bütün bu gelişmelere dair fikir teatisinde de bulunduk. Gürcistan'ın toprak bütünlüğüne ve egemenliğine olan sarsılmaz desteğimizi bu vesileyle bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Özellikle dış politika ve güvenlik alanlarında Azerbaycan ve Gürcistan'la tesis ettiğimiz üçlü formattaki mekanizmalar vasıtasıyla bölgesel barış ve işbirliğine katkı sunuyoruz.
Müteakip Üçlü Dışişleri Bakanları toplantısını yakın dönemde ülkemizin ev sahipliğinde gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Meclislerimiz açıldıktan sonra da üçlü parlamento başkanları toplantısını gerçekleştirmeyi öngörüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı ile Karadeniz'in güvenliği, Kafkasya'daki barış süreçleri, Ukrayna'daki savaş ve Gazze'deki insanlık felaketini de ele aldık. Türkiye ve Gürcistan olarak bölgemizde ve ötesinde işbirliği, sulh ve kalkınma için omuz omuza hareket etmeye devam edeceğiz. Bugünkü görüşmelerimizde ortaya koyduğumuz bu vizyon yalnızca bugünü değil, bölgemizdeki geleceği de inşa etme kararlılığımızı gösteriyor. Kıymetli konuklar, konuşmamın başında da vurguladığım üzere bizim için büyük ehemmiyet arz eden Ahıska Türklerinin ana vatanlarına güvenli ve onurlu dönüş sürecine dair beklentilerimizi Sayın Kavelaşvili'ye ilettim. Bu sürecin sağlıklı bir surette ilerlemesi için Türkiye olarak her türlü desteği vermeye devam edeceğiz. Sözlerime son verirken Türkiye ve Gürcistan arasındaki stratejik ortaklığın halklarımızın iradesiyle daha da güçleneceğine yürekten inandığımı belirtmek istiyorum. Cumhurbaşkanı Sayın Kavelaşvili ve kıymetli heyetine teşekkür ediyor. Dost Gürcistan halkına en samimi selamlarımı iletiyorum. 2026 Dünya Kupası elemeleri kapsamında milli takımlarımız arasında 4 Eylül'de Tiflis'te oynanacak olan maçın halklarımız arasındaki dostane ilişkileri daha da pekiştirmesini temenni ediyorum. Şimdi sözü Sayın Cumhurbaşkanı'na bırakıyorum. Please.
მოგესალმებით, ბატონო პრეზიდენტო, პატივცემულო მედიის წარმომადგენლებო, ქალბატონებო და ბატონებო. ჩემთვის დიდი პატივია საქართველოს პრეზიდენტის რანგში ოფიციალური ვიზიტით პირველად ვստუმრობდე მეგობარ თურქეთის რესპუბლიკას, რომელთანაც საქართველოს მტკიცე სტრატეგიული პარტნიორობა და მრავალმხრივი თანამშრომლობა აკავშირებს.
İyi akşamlar Sayın Başkan, Sayın basın mensupları.
თქვენო აღმატებულებო, მსურს გულწრფელი მადლობა გადაგიხადოთ
Stratejik ortaklık ve dostluğumuz mevcut Türkiye ile ve sizlere Bu en üst düzeyde gerçekleştirdiğimiz toplantıda teşekkürlerimizi sunuyoruz. Gürcistan ve Türkiye Cumhuriyeti arasında bu üst düzey toplantıyı gerçekleştirdik. İşbirliği konularımızı görüştük ve bölgesel, uluslararası konularda gerçekleşen gelişmelerde görüş alışverişlerimizi yaptık ve bu üst düzeyli toplantılardaki dinamiği sürdürmek isteriz. Sayın Cumhurbaşkanı'nı Gürcistan'a da davet ettim ve aynı zamanda bu işbirliğimizi ve en üst düzeydeki işbirliği konseyimizi yakın zamanda gerçekleştirmeyi umduğumuzu ilettik. Türkiye'nin desteği özellikle de toprak bütünlüğü ve egemenliği açısından Gürcistan için son derece önemlidir. Aynı zamanda Gürcistan'ın Avrupa Birliği üyeliği süreci için de Türkiye'nin desteği son derece önemlidir. Sizin şahsi katkınızdan ve desteğinizden dolayı, bu süreçlere yönelik desteğinizden dolayı çok teşekkürlerimi iletiyorum. Ayrıca bizler özellikle barışçıl bir şekilde yeniden yerleşim konusunda Gürcistan'da iki bölgedeki yeniden yerleşimi konusunda, iki işgal altındaki bölgedeki yeniden yerleşim konusunda da bizim adanmışlığımızı ve taahhüdümüzü yinelemek istiyorum. Kafkaslardaki barış süreci ile ilgili olarak ve yaşanan sorunların çözümüne ulaşabilmek açısından ilettiğimiz görüşlerimizi yeniden dile getirdim ve tekrar Gürcistan'ın bu sürece gayretlerini sürdüreceğini ifade etmek istiyorum. Barış işbirliğini bölgede sürdürmeye yönelik katkılarını devam ettirecektir Gürcistan. Bunun yanı sıra devam eden Azerbaycan ve Ermenistan konusunda devam eden barış görüşmelerine olan katkılarını da sürdürecektir. Ve bölgenin istikrarı açısından bu bölgesel işbirliği son derece önemlidir. Ve bu başarı, işbirliği, istikrarın sağlanması, ülkelerimizin kalkınması açısından Azerbaycan, Türkiye ve Gürcistan arasındaki üçlü mekanizma son derece iyi bir örnektir. Ülkeler arasında nasıl iyi bir işbirliği yapılacağına yönelik son derece önemli bir örnektir ve bu ülkeler birbirlerinin toprak bütünlüğü ve egemenliğine nasıl saygı göstererek işbirliği yapabileceğinin önemli bir örneğidir ve bölgesel güvenlik için de son derece önemlidir. Aynı zamanda güvenlik konusundaki sınamaları da görüştük. Bu Rusya'nın Ukrayna'ya olan saldırıları, Karadeniz'deki güvenlik konusunda Türkiye'nin gayretleri ve özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konuda göstermiş olduğu rol, diyalog bulunabilmesi açısından çatışan taraflar arasındaki barışın tesis edilmesine yönelik katkıları son derece önemli. Gürcistan'da özellikle Orta Doğu'daki istikrarın da sağlanmasına katkı sunmaya hazırdır. Ayrıca bölgesel güvenlik konularına önemli değindik. Bunun yanı sıra enerji konusundaki işbirliğimizi de görüştük. Türkiye Cumhuriyeti'nin Gürcistan için bir numaralı ticaret ortağı olduğunu biliyoruz ve bu ticaret ilişkisinin ikili manada nasıl daha geliştirilebileceğine yönelik atılabilecek adımları da görüştük. Mevcut ve potansiyel ticaret olanaklarında özellikle ihracatın nasıl geliştirilebileceğine yönelik konuları görüştük. Her iki taraf için serbest ticaret anlaşmalarını sağlayabileceği avantajları görüştük. Bunun yanı sıra orta koridoru konusunu da görüştük. Bakü, Tiflis, Ceyhan, Bakü, Tiflis, Kars demiryolu projelerini görüştük. Bütün bu projeler bizim ülkelerimiz için son derece mühim ve bizim siyasi işbirliğimize yeni bir boyut katıyor. Ayrıca işbirliği fırsatlarını da farklı alanlarda görüştük. Hem gençler hem halklarımız arasında farklı işbirliği olanaklarını görüştük. Sayın Cumhurbaşkanı, bugünkü toplantımız bizim güçlü irademizin bir göstergesi. Daha derinlemesine siyasi işbirliğimizin nasıl yürütebileceği ve halklarımız için daha nasıl fayda sağlayabilmek için işbirliği yapabileceğimiz konusunda son derece güçlü bir gösterge. Tekrar nazik misafirperverliğiniz için teşekkür ediyorum. Sizi tekrar Gürcistan'a davet etmek istiyorum. 4 Eylül tarihinde olursa ve Gürcistan-Türkiye milli maçını da izleyebilirseniz eminim çok çok iyi ve harika bir maç olacaktır ve sizin ziyaretiniz 4 Eylül'de çok güzel geçecektir diye umuyorum. Teşekkürler.
Thank you.